6 adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam 95 lira. Bisiklet yaka düğmeli hırka, 160 lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 115 lira. 6 parça çelik kulplu emaye güveç seti, 250 lira fiyatı. Ayarlı ahşap kamp masası, piknik masası, 250 lira. 6 bölmeli bakliyat kutusu, 300 lira fiyatı. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 215 lira. Dekoratif minder, 360 lira. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 150 lira. Papatya modelli 24 parça yemek takımı, 2150 lira. Hijye Air Fryer, 5 litre yağsız fritöz, 2500 lira. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1200 lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili 5'li banyo seti, toplam 280 lira fiyatı. Dekoratif aynalı duvar saati, 50 cm çapında arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 420 lira fiyatı. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, 35 lira. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam 145 lira. Burundik Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 990 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Korkmaz markasına ait wok tencere, 28 santim boyutunda, 210 lira. Bölmeli cam saklama kabı seti, 60 lira. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, 265 lira fiyatı. Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, toplam 185 lira. Standı 8 parça cam baharat takımı, 229 lira fiyatı. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 950 lira fiyatı. Alüminyum mantı tenceresi, 34 santim boyutunda, 799 lira. Desenli 12 parça 6 kişilik çay bardağı seti, toplam 139 lira. 2 katlı banyo düzenleyici organizer, 86 lira fiyatı. Yemek takımı, 4 kişilik servis, 399 lira. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Tatlı sunum bardağı altılı seti, 70 lira.
Beli lastikli eşofman, 200 lira. Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı. Gümüş zincirli kanalya çiçeği kolye, 80 lira fiyatı. Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. Cam salata kasesi, tanesi 65 lira. Meyve desenli kase, tanesi 30 lira. Modern desenli halı, 150'ye 200 santim ölçülerinde, 65 lira. Ayaklı kek standı, 65 lira fiyatı. Altılı kapaklı kahvaltılık, 125 lira fiyatı. Dekoratif sessiz mekanizmalı duvar saati, 100 lira. Cam orta sehpa, 800 lira fiyatı. Belsoft sabahlık, XT'ye kadar beden bulunmakta, 150 lira fiyatı. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. Karaca ikili baharat değirmeni, 80 lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. Mini şömine tipi elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili arkadaşlar, 480 lira fiyatı. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. Beşli çocuk odası oyuncak düzenleme sepeti, toplam 440 lira fiyatı. Tefal markasına ait sos tavası, 12 santim boyutunda, 239 lira. Emaye demlik, 2.4 litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Kek kalıbı kek kapsülü, 75 lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, 260 lira. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 45 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. 12 parça bambu tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam 130 lira. 6 parça kristal kavanoz seti, toplam 110 lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 400 lira. Siyah tel sandalye, 250 lira. 7 parça granit tencere seti, toplam 499 lira. Şeffaf hamur leğeni, 22 litre kapasiteli, 25 lira. Tüplü gözleme ve pişirme sacı, 52 santim boyutunda, 260 lira. Gökkuşağı kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 65 lira. Yaprak desenli perde aksesuarı, 85 lira fiyatı. Yıla kanaviçeli otantik perde, 100 x 170 santim ölçülerinde, 35 lira. Dekoratif tepsi, 24 lira.
Elektrikli katmer gözleme ve yufka sacı, 2 yıl garantili, 850 lira. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. Nako saten en örgü ipliği, 21 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. Dikdörtgen ızgara tavası, 26'ya 32 santim boyutunda, 230 lira fiyatı. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. 200 adet renkli muffin kek kalıpları, 50 lira. Altılı porselen kahve fincan seti, 110 lira fiyatı. Kalın kışlık battaniye, 180'ye 220 santim ölçülerinde, 215 lira fiyatı. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam 110 lira. Cepli çok amaçlı çanta, 20 lira. Güral porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 190 lira fiyatı. Üçlü çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 95 lira. Şam şekerlik, 90 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 160 lira fiyatı. Fincan ve kupa bardak askılı, 75 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira. Yıkanabilir ikili banyo halısı, 75 lira fiyatı. 6 adet saklama kabı seti, toplam 110 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 125 lira fiyatı. Altılı sedef havlu seti, toplam 145 lira. Katlı basamak, 50 lira fiyatı. 6 adet dikdörtgen kare bardak seti, toplam 100 lira. Üçlü el havlusu seti, 70 lira. Desenli ve pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira. Yıkanabilir ve kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas seti, 85 lira. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam 110 lira. 12 parça kahve fincan takımı, toplam 180 lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, 200 lira fiyatı.